Nur'un Kahramanları serimizde şimdiki ağabeyimiz Hafız Halit Tekin. Isparta'nın Sütçüler kasabasında doğmuş. Eğirdir'in İlama köyünde vazife yapmış. Öğretmenliği bıraktıktan sonra Barla'nın Pazar Camii'nde imamlık yapmaya başlamış. Annesi Behiye Hanım, babası Ömer Lütfi Efendi. Aslen Barlalı olan Hafız Halit medrese tahsili görmüş ve bilahare tahsilini kendi hususi gayretiyle inkişaf ettirmiş. 55 yaşlarındayken İstanbul'da son demlerini yaşadığını hisseden Hafız Halit, oğlunu yanına çağırarak veda etmiş ve şöyle demiş. Ben artık öleceğim. Başıma devamlı olarak Kur'an-ı Kerim okuyun ve ağzıma zemzem suyu damlatın. Bu veda sözlerinden bir müddet sonra canım göğsüme geldi, şu anda boğazıma geldi diyerek konuşa konuşa vefat ediyor. Yani veli bir zat demek ki. Risale'nin ilk talebe ve katiplerinden olan merhum Hafız Halit Efendi mesuliyetten çok korkarmış. Kendisine sorulan dini bir meseleye hemen cevap vermez. Çeşitli kitaplara bakıp hemen ondan sonra araştırdıktan sonra cevap veriyor. Emirdağ'dayken, Kastamonu ve Emirdağ'ındayken üstadına mektup göndermiş. Şu mektubu göndermiş. Huzuru fazilet penahiye, zehadet lu Üstadı Ekrem'im Said Efendi Hazretleri. Evvela selam ile ellerinizi buğs eder, hatıranızı istifsar eylerim. Yani Risale-i Nur'un dili ağır diyenler, ağabeylerin mesela hasreten Sabri abinin diline baksınlar. Yatsınlar kalksınlar dua etsinler. Üstad yazmış Risale-i Nur'ları da o ağabeyler yazsaydı bak kelimeleri cümleleri görüyor musun? Ne kadar sen şöyle dolgun. Çoğunu anlamıyoruz bile yani. Sonra 9 defadır selamınıza nail oluyorum. Kara Ali'leri Mustafa Efendi ile benim için gözlerini öpüver demişsiniz. Memnun oldum. Cenab-ı Hak beni ve sizi güzel isimleri mucibince yüksek merhametine dahil etsin. Baki her an ve zamanda arzum sıhhat ve selamet ve saadet ve afiyetiniz diyor. Hafız Halit abinin 10. lemada yediği şefkat tokadı var. Şöyle geçiyor. Evet, itiraf ediyorum. Üstadımın hizmeti Kur'ani'de neşrettiği asarın tesvidinde hararetli bir surette bulunduğum zaman mahallemizde bir cami imamlığı vardı. Eski kisve-i ilmiyemi sarığı bağlamak niyetiyle muvakkaten o hizmete fütur verip bilmeyerek çekildim. Yani imam olmak için hizmeti terk etmiş. Yani yazılan eserleri neşretmekten terk etmiş. Maksadım aksiyle şefkat bir tokat yedim. Şefkatli tokat yedim. 8-9 ay imamlık ettiğim halde müftünün çok vaatlerine rağmen fevkalade bir surette sarığı saramadım. Yani imam olamamış. Fahri olarak yapıyor vazifeyi. Niye hizmeti terk etmişti? İmamlık vazifesini alsın diye tokat yemiş. Şüphemiz kalmadı ki o kusurdan bu şefkatli tokat geldi. Ben üstadımın hem muhatabı hem bir müsevvidi idim. Benim çekilmem ile tesvit hususunda sıkıntı çekmişti. Yani Yazılan eserleri kontrol noktasında üstad sıkıntı yaşamış. Benim çekinmem ile tespit hususunda sıkıntı çekmişti. Her neyse yine şükür ki kusurumuzu anladık ve bu hizmetin ne kadar kutsi olduğunu bildik ve Şah-ı Geylani gibi arkamızda Melek-i Siyanet gibi bir üstad bulunduğunu itimat ettik diyor Hafız Halit abi. Hafız Halit abinin vefat eden çocuğu üzerine yazılan bir eser var. O da nedir? Çocuk Taziyenamesi. Üstad başlangıç kısmında şöyle ifade ediyor. 17. mektupta geçiyor mektubatta. Aziz kardeşim Hafız Halit Efendi, kardeşim çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hükmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin, merhumu de size zahiri ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde, hakiki bir teselli gösterecek 5 noktayı beyan edeceğim diye Çocuk Taziyenamesi mektubu var. Çok güzel bir eser. Bu eserin yazılmasının sebebi Hafız Halit'in oğlu Enver'in difteri hastalığından vefat etmesinden kaynaklı. 8 yaşında vefat ediyor Enver. Üstad da Hafız Halit abiye bir taziye mektubu yazıyor. Çok güzel bir mektuptu. Gerçekten de çocuğu vefat edenler için birebir Kur'an-ı şifa. Çok güzel müjdeler var. Benim rahmetli amcamın kızı vefat etmişti. Yaşı 13'tü. Ben yıllar sonra tabii hizmetle tanıştım. Onun vefatından 10 yıl sonra. Annesi annem gibiydi benim. Ben tabii Risale-i Nur'u okuduktan sonra bu eser 17. mektup beni çok etkilemişti. Çünkü amcamın kızı benim çok yakınımdı. Yani kardeşim gibiydi. Beraber büyüdük, beraber oynardık. Yaşıttık zaten. Çok temiz bir kızdı. Okulda falan hep böyle şeydi, okul ikincisi falan, böyle nizam, intizam, yazı falan. Kız her noktada çok güzeldi yani şey olaraktan. Cenab-ı Hak elhamdülillah erken aldı zahirde. Çok da iyi oldu yani. Ben çok sevindim vefatına. Şimdi çok sevindim tabii. O zamanlar üzülmüştük ama şimdi diyorum ki elhamdülillah iyi ki de vefat etti. Cenab-ı Hak onu da gani gani rahmet eylesin. İsmi Yeşim. Dua edersin izleyenler. O vefat ettikten sonra tabii benim amcamın hanımının, yani Yeşim'in annesinin bir tane daha çocuğu vefat ediyor. 6 yaşında. 6 yaşında. Kadın tam bir sabır kahramanıydı. Ok meydanında galiba hastanede çocuğu bırakıyor. Yeşim'i, işte amcamın kızını, vefat ediyor. Morga alıyorlar. Ok meydanından Ali Beyköy'e minibüsle geliyor. Yolda bir akrabamız görüyor. Diyor ne oldu falan. Ya diyor işte kaybettik diyor kızımı. Tabii çok metanetli ya. Nereye kaybolacak diyor. Merak etme bulursun diyor. Ne olacak diyor ondan sonra. İstanbul nereye kaybolacak diyor kız. Yok diyor, vefat etti diyor yani. O kadar metanetli bir insandı ki Allah gani gani rahmet eylesin. Ben tabii sonra yıllar sonra hizmetle tanışınca 23 yaşında falan tanışmıştım hizmette. Bu eseri okudum da 17. mektup çok hoşuma gitmişti yani. Sonra ben gittim.
O an okumuştum yani rahmetli yengeme. Ona çok hoşuna gitmişti. Ben onun iki tane çocuğu vefat etmişti. Gerçekten de büyük bir saadet müjdesi var o mektupta. Bu mektubun yazılma sebebi işte bu vefat eden çocuk, yani Enver'in vesilesiyle yazılmış. Hafız Halit abi 1946 yılında İstanbul'da vefat etmiş. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Çocuğunu da kendisine şefaatçi eylesin. Hakaiki imanıyla kendine şefaatçi eylesin. Bize de şefaatçi eylesin inşallah. Ruhu için El Fatiha.